Selamünaleyküm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde kulun en evvel sorguya çekileceği şey namazdır buyurmaktadırlar. Bizler de ilk sorguya çekileceğimiz şey namaz olduğu için geriye dönük kılmamış olduğumuz namazlar varsa, yani kaza namazlarımız, bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağız. Öncelikle namazı vaktinde kılmaya eda, namazda oluşan herhangi bir eksiklik sebebiyle aynı namazı vakti içinde kılmaya iade, namazı vaktinden sonra kılmaya kaza denir. Bizler de bugün kaza namazını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki bir insan bir vakit namazın yerine milyonlarca lira sadaka verse namaz borcunu ödemiş olmaz. Vaktinde kılınamamış olan beş vakit farz namazın kazası farz, vitir namazın kazası ise vaciptir. Yani bizler vitir namazımızın da kazasını yapmamız gerekiyor. Sünnet namazları kaza edilmez. Ancak bunun şöyle bir istisnası vardır. Sabah namazının sünneti farzı ile birlikte kaçırıldığında aynı gün güneş doğup kerahat vaktinin çıkmasından sonra güneş tam tepede oluncaya kadarki zaman dilimi içinde kaza edilebilir. Yani sabahleyin sabah namazı vaktinde kalkamadık diyelim. İşte kalktığımız zaman kerahat vaktinde çıkmış olduğunu düşünürsek o gün abdestimizi aldıktan sonra ilk önce sabah namazının sünnetini kılıyoruz. Peşinden de sabah namazının farzını kılabiliyoruz. Soru cevap şeklinde devam edersek hangi zaman dilimlerinde kaza namazı kılabilirim? Üç vakit haricinde her zaman kaza namazı kılabiliyoruz. Bir, güneşin doğmasından yükselmesine kadar olan zaman, yani yaklaşık bu kırk kırk beş dakika sürüyor. Yani sabah namazı vaktinin çıkmasından sonra kırk beş dakika diyelim. İkincisi güneşin tam tepe noktasında olduğu zaman, bu da öğlen namazının vaktine girmesinden önceki bir zaman dilimi. Üçüncüsü ise güneşin batma zamanı, bu da akşam namazının girmesinden önceki zaman dilimidir. Şu genellikle karıştırılabiliyor. Sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar, ikindi namazı kıldıktan sonra güneş batıncaya kadar kaza namazı kılabiliriz. Fakat nafile namaz kılınmaz. İkinci soru, kaza namazına nasıl niyet etmeliyim? Ezan ve kamet getirmem gerekir mi? Kaza namazı olduğu için tövbe ve istiğfar etmem gerekir mi? Ezan ve kamet vakit namazlarında sünnettir. Ezan ve kamet vaktin değil, namazın sünneti olduğu için kaza namazı kılarken de ezan ve kamet okumak sünnet kabul edilmiştir. Ama diyelim ki biz bir günlük kaza namazı kılacaksak ne yapmamız lazım? Bununla alakalı da üç tane görüş var. Birden fazla kaza namazı kılınacak ise her bir namaz için ayrı ayrı ezan ve kamet getirilmesi daha faziletli görülmüş olmakla birlikte aynı yerde birden fazla kaza kılınacak olduğunda bunların ilkinde bir kere ezan okunup diğerlerinde sadece kametle yetinilmesi de mümkündür. Bir diğer görüşe göre bir mecliste her ne kadar kaza namazı kılınırsa kılınsın bir ezan ve bir kamet yeterli olur.
Niyet konusuna geldiğimizde ise niyet ettim Allah rızası için vaktinde yetişip de kılamadım. İlk sabah, ilk öğle, ilk ikindi, ilk akşam, ilk yatsı, ilk vitir namazını kılmaya şeklinde edebileceğimiz gibi yine Allah rızası için vaktinde yetişip de kılamadığım en son sabah, en son öğle, en son ikindi, en son akşam namazını kılmaya şeklinde de niyet edebiliriz. Peki bunlardan hangisini tercih etmeliyiz diye soracak olursak, kaza namazını en evvelinden başlamak caiz ise de en kamil yaşta kazaya kalanların cezasının daha ağır olacağından dolayı önce onları affettirmek düşüncesiyle sonundan başlayarak kaza etmek evladır diyoruz. Tövbe ve istiğfar gerekir mi? Tövbe ve istiğfar gerekir. Kaçırılan namazı kaza etmek, namazı terk etme günahını kaldırır. Fakat vaktinden sonraya bırakma günahını kaldırmaz. Bunun için ayrıca tövbe ve istiğfar etmek gerekir. Namaz belli vakitlerde yerine getirilmesi gereken bir farz olduğu için bir özür olmaksızın namazın vaktinde kılınmayıp kazaya bırakılması büyük günahtır ve namazı kaza etmek bu günahı kaldırmaz. Tabi bu bizi ümitsizliğe düşürmesin. Biz kaza namazlarımızı kıldıktan sonra estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah diyebiliriz üç kere. Yine gün boyunca bunun ızdırabını çekebiliriz, düşünmeliyiz. Böyle düşündüğümüz zaman inşallah Allahü Teala istiğfarlarımızı, tövbelerimizi kabul edecektir. Diğer bir soru. Çok kaza namazım var. Nafile kılmayıp bunun yerine kaza kılsam olur mu? Kazaya kalmış namazları kaza ile meşgul olmak nafile namaz kılmaktan önemli ve önceliklidir. Hanefi mezhebinde vakit namazlarıyla birlikte kılınan düzenli nafileler bunun dışındadır. Tesbih, teheccüd gibi diğer nafile namazları kılması uygun değildir. Şafii mezhebinde ise hiçbir nafile namaz kılınamaz. Yani kısaca biz Hanefi mezhebine mensupsak normal vakit namazlarımızı kıldığımız gibi sünnetleri de kılabiliyoruz. Ama bunun dışında duha namazıdır, işrak namazıdır, tesbih namazıdır, teheccüd namazları gibi nafile namazları yerine ilk önce kaza namazlarımızı kılmamız daha uygundur. Ama Şafii mezhebinde mensup isek hiçbir nafile namaz kılmadan öncelikle kaza namazlarımızı kılmamız gerekiyor. Dördüncü soru. Tertip sahibi biriyim. Vefat eden babamın yerine kaza namazı kılsam olur mu? Öncelikle tertip sahibini açıklayalım. O zamana kadar altı vakit veya daha fazla namazı kazaya kalmamış bir kimseye biz tertip sahibi diyoruz. Tertip sahibinde kendine göre bazı özellikleri var. Mesela tertip sahibi bir insan önce kaza namazını sonra vaktin namazını kılması gerekiyor. Eğer siz inşallah hepimiz tertip sahibi insanlar oluruz. Tertip sahibi bir insan isek bir vakit namazımızın kazası varsa biz ilk önce o vaktin kazasını kıldıktan sonra o vaktin namazını kılabiliriz. Yani önce kaza namazını kılmadan vakit namazını kılamayız.
Evet, soruya gelecek olursak sırf bedenle yerine getirilen ibadetlerde başkasının yerine o ibadeti yapmak geçerli sayılmaz. Zira herkes kendi amelinin hesabını verecektir. O yüzden başkasının yerine kaza namazı kılamayız, kılınmaz. Ama bunun yerine ne yapabiliriz? Mesela merhumun eğer borcu varsa bunu ödeyebiliriz. Dua ve istiğfar edebiliriz. Sadaka verebiliriz. Yine merhum yerine kurban kesebiliriz. Kur'an okuyabilip ruhuna bağışlayabiliriz. Evet, son sorumuz. otuz beş yaşındayım. iki yıldır düzenli vaktinde namaz kılıyorum. Geriye dönük kılamadığım namazları kaza etmek istiyorum. Nasıl hesaplamalıyım kaza namazlarımı? Bir de nasıl bir yol izlemeliyim borcumu ödemek için? İlk önce hesapla ilgili şöyle yapabiliriz. iki yıldır kıldığımız vakit içerisinde kılamadığımız namaz varsa önce onları hesaplayıp kaza etmeliyiz. Yani biz iki yıl içerisinde kaçırmış olduğumuz sabah namazımız var mı? Öğlen namazımız var mı? İşte yatsı namazımız var mı? Varsa eğer ilk önce bunları hesaplayıp ilk önce bunları bir kazasını yapmalıyız. Kazamızı yaptıktan sonra biz elhamdülillah iki yıldır hiçbir vakit namazını kaçırmadık diye düşüneceğiz. Bundan sonra eğer biz buluğ yaşımızı bilmiyor isek burada erkekler on iki yaşını, kızlar da dokuz yaşını baz alması gerekiyor. İşte bu beyefendi erkek olduğunu düşünelim. İşte otuz beş yaşındayım dedi. iki yıldır namaz kıldığına göre demek ki otuz üç yaşından öncesinde namaz kılmadığını kabul ediyoruz. Ve erkek olduğu için de on iki yaşından çıkardığımız zaman demek ki bu beyefendinin yirmi bir yıllık bir kaza namazı borcu var. Peki bununla ilgili nasıl bir yol izlemeli, izlemeliyiz sorusuna gelince şöyle bir yol izleyebiliriz. Mesela işte günümüzde iki bin yirmi bir yılındayız. iki yılda namaz kıldığını düşünürsek iki bin on dokuz ve öncesinde namaz kılmadığını kabul ediyoruz. O yüzden yirmi bir yıllık borcu olduğu için iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi şeklinde yazarak yirmi bir yıl geriye gittiğimiz zaman bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren bu kişi namazdan sorumludur diyoruz ve böyle bir takvim oluşturuyoruz. Sonra her yılda elli iki hafta olduğunu biliyoruz biz. elli iki hafta. O yüzden rakamları bir, iki, üç, dört, beş şeklinde hepsini böyle yazmamız gerekiyor. Ben sadece bir tanesini yazdım uzun süreceği için. Bununla alakalı da işte diyelim ki bu beyefendi işte niyet etti. iki bin işte en son kılamadığım sabah namazının vaktini diye. Mesela şu biri örnek vereceğim ben şimdi. Şu biri yazdığımız zaman bir günlük kaza namazı, yani sabah namazını, öğlen namazını, ikindi namazını, akşam namazını, yatsı namazını ve vitir namazını kıldığı zaman şuraya biz bir tane işaret koyuyoruz.
Sonra bir günlük daha kaza namazı kıldı. Bir günlük daha kaza namazı kıldı. Bir günlük daha kaza namazı kıldı. Yani dört günlük kaza namazı kıldı. Bir günlük daha kıldı, beş oldu. Bir günlük daha kıldı, altı oldu. Bir günlük daha oldu, yedi oldu. Yani bu kişi bir haftalık kaza namazını kılmış oldu. Yani geriye elli bir haftalık kaza namazı, yani iki bin on dokuz yılı için kalmış oluyor. Böyle böyle yaparak güzel bir takvim şeklinde bunları işaretleyerek, hatta bunu böyle güzel bir kağıda yazarak cüzdanında bile yapabilir. Çünkü namazı sadece, yani bunu mesela evde bulundurduğunu düşünürsek evde işaretlemesi gerekebilir ama sadece evde değil, camilerde veya dışarıda müsait olan yer, her yerde kaza namazı kılabiliyoruz. O yüzden bunu cebimizde veya cüzdanımızda veya çantamızda taşıdığımız zaman da kolaylık olarak işaretleyebiliriz. İşte bu bunu dikkat ederken, yani bunu hesaplarken neye dikkat etmeliyimiz kısmına gelirsek, işte bayanlar hayız ve nifas hallerini dikkate almalıdırlar. Çünkü bu günlerin namaz kazaları yoktur. Buna göre bir takvim çıkartmalıdır. Erkekler ise düzenli olarak, yani bu beyefendi tamam iki bin on dokuz yılından önce vakit namazlarını kılmadı ama düzenli olarak belki cuma namazı kılıyordu. O yüzden de cuma namazını eğer düzenli olarak kılıyorsa, yani bunun kendi hesabını yapabiliyorsa o günlerin öğlen namazını kılmasına gerek yok. Yani bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor hesaplarken. Bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz elli iki hafta dedik, bunu yedi ile çarptığımız zaman üç yüz altmış dört gün ediyor ama günler üç yüz altmış beş olduğu için biz bunlara her günde artı bir kaza namazı eklememiz gerekiyor. Bir de şöyle bir istisnası var. İşte üç yüz altmış beş gün altı saatten dolayı her dört yılda bir de üç yüz altmış altı gün dönüyor dünya. O yüzden de şu dört yıl olan şeyler, yani iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı yıllarına da artı iki gün ekliyoruz. Yani bunlar artı bir gün eklerken bu günleri artı iki gün ekliyoruz. Bu elli iki haftanın dışında. Peki kaza namazı kılmak için nasıl bir yol izlemeliyim? Her vaktin peşine sadece o vaktin kazasını kılabiliriz. Yani biz sabah namazının sünnetini kıldık, farzını kıldıysak, işte tesbihatını da yaptıysak onun peşinde sabah namazının kazasını kılabiliriz. Tesbihatı yapmadan da kılabiliriz. İki, belli bir vakit ayırarak her gün düzenli kaza namazı kılabiliriz. Mesela ben işte saat sabahleyin işte öğlen arası var diyelim, on iki ile bir arası benim müsait. Ben yirmi dakikada yemeğimi yediysem geri kalan kırk dakikalık sürede kaza namazı kılabilirim ve kırk dakikada da nereden baksanız bir günlük hatta iki günlük kaza namazı çok rahat bir şekilde kılabiliriz. Her abdest aldığımızda kılabildiğimiz kadar kaza namazı kılabiliriz. Evet, bunu bir alışkanlık haline getirebiliriz. Her abdest aldığımızda iki rekat namaz kılmamız gerekiyor zaten. Bu bir sünnet. Bu sünneti de kaza namazı kılarak da gerçekleştirebiliriz. İkindinin ilk sünneti ve yatsının ilk sünneti yerine kaza namazı kılabiliriz. Evet, bu sünnetleri Peygamberimizin bazı zamanlar terk ettiğini biliyoruz. O yüzden bu sünnetlerin yerine de kaza namazı kılabiliriz.
Burada tabi önemli olan az dahi olsa devamlı kılmak prensibimiz olmalı. Ve biz bu kaza namazının derdini, ızdırabını duyuyor isek, muhakkak biz buna niyet ettiysek Allahu Teala da bize bir kolaylık nasip edecektir. Elimden geldiğince bunu sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer bununla alakalı herhangi bir sorularınız varsa da bunu yorum kısmına yazdığınız zaman da cevaplamaya çalışırım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.